Arkadaşlar merhaba. 23 Mart 1 Nisan 1921 tarihleri arasında gerçekleşmiş olan 2. İnönü Savaşı ile devam ediyoruz. Anadolu'da Koçgiri isyanının çıkması ve Pontus Rum isyanının yaşanması Yunanistan'ın yeni bir saldırıya geçmesini hızlandırmıştır. Bildiğiniz gibi Koçgiri isyanı ve Pontus Rum isyanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılmış olan ayaklanmalardı. Koçgiri isyanı İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin ortaklaşa başlatmış olduğu bir isyanken Pontus Rum isyanı azınlıkların başlatmış olduğu bir isyandı. Yunanistan 1. İnönü Savaşı'nda kaybettiği uluslararası prestiji tekrar kazanmak ve Sevr Antlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dayatmak için saldırıya geçmiştir. Tekrar ediyorum, 1. İnönü Savaşı'nda kaybettiği uluslararası prestiji tekrar kazanmak ve Sevr Antlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dayatmak için saldırıya geçmiştir. Zor koşullar altında yapılan savaşta Türkiye Büyük Millet Meclisi muhafız alayı dahi destek olmak amacıyla cepheye sürülmüştür. Ve 2. İnönü Savaşı düzenli ordular tarafından kazanılmıştır. 2. İnönü Savaşı düzenli ordular tarafından kazanılmıştır. İsmet İnönü Yunan ordusunun dağınık şekilde geri çekilişini karargahını kurduğu Metris Tepe'den izlemiştir. Bununla beraber düzenli ordular 2. İnönü Savaşı'ndan sonra, 2. İnönü Savaşı'nda elde edilen galibiyetten sonra Yunan ordusunu dağıtmak için Aslıhanlar ve Dumlupınar üzerinden saldırıya geçmişse de saldırı sonuçsuz kalmıştır. Arkadaşlar bu durum Aslıhanlar ve Dumlupınar üzerine yapılan saldırının başarısızlıkla sonuçlanması düzenli orduların henüz taarruz gücüne ulaşmadığını gösterir. İkinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda halkın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne duyduğu güvenin arttığını görüyoruz. Anlaşma yani İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları oluşmuştur. Hatırlarsanız İtilaf devletleri arasındaki ilk görüş ayrılığı Londra Konferansı öncesinde oluşmuştu. Londra Konferansı öncesinde, çünkü İtilaf devletleri barış görüşmelerinin başlatılıp başlatılmayacağı konusunda Bir karara varamıyordu. Neticede İngiltere müttefiklerinin taleplerine direnç gösteremedi ve Londra Konferansı'nın toplanmasını kabul etti demiştik. İkinci bir görüş ayrılığı ise, ikinci bir anlaşmazlık ise İkinci İnönü Savaşı'nın sonucunda yaşandı. Fransa ile gayri resmi barış görüşmeleri başladı. Fransa Zonguldak'tan çekilmeye başlayınca, işgal etmiş olduğu Zonguldak'tan çekilmeye başlayınca Fransa ile gayri resmi barış görüşmeleri başlamıştır diyoruz. İngiltere elinde bulunan Malta esirlerinin bir kısmını serbest bırakmıştır. İtalya geri çekilme sürecini başlatmıştır. Anadolu'dan geri çekilme sürecini başlatmıştır ve yurt dışında, özellikle Almanya'da Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen yayınlar yapılmıştır. Bununla beraber arkadaşlar Batı ve Güney cepheleri Batı cephesi çatısı altında birleştirilmiştir. Batı cephesi Gediz Muharebeleri sonucunda Batı ve Güney cephesi olmak üzere ikiye ayrılmıştı. İsmet Paşa Batı Cephesi Komutanlığı'na, Refet Paşa ise Güney Cephesi Komutanlığı'na atanmıştı. İkinci İnönü Savaşı'nda elde edilen galibiyet neticesinde Batı ve Güney cepheleri bir çatı altında, Batı Cephesi çatısı altında birleştirildi. Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar 2. İnönü Zaferi'nden sonra İsmet Paşa'ya bir telgraf çekmiş ve ona siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de, yani kötü, uğursuz talihini de yendiniz demiştir. Ve İsmet Paşa'yı bu telgrafla onurlandırmıştır. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin uğursuz talihini de yendiniz. İnönü Savaşları'nın, 1. İnönü Savaşı'nın ve 2. İnönü Savaşı'nın Kurtuluş Savaşı'ndaki en önemli rolü düşmanı oyalamak ve böylelikle de zaman kazanmak olmuştur arkadaşlar. Düşmanı oyalamak ve böylelikle zaman kazanmak olmuştur diyoruz. Kütahya-Eskişehir Savaşları ile devam edelim. 10-24 Temmuz 1921 tarihleri arasında gerçekleşmiş olan Kütahya-Eskişehir Savaşları. Şimdi İnönü Savaşları'nı kaybeden Yunanistan yeni bir taarruz için seferberlik ilan etmiş.
Ve halktan asker toplamıştır. İngiltere ise Yunanistan'a duymuş olduğu güvenin sarsılmış olmasına rağmen Yunanistan'a bir kredi daha açarak ona askeri ve mali destek sağlamıştır. Askeri ve mali destek vermiştir. Yunanlar Kütahya-Eskişehir savaşlarında Afyon ve Bursa şeklinde iki cephe üzerinden saldırıya geçmiştir. Ve Yunanlar savaşı kazanarak Afyon, Bilecik, Kütahya ve Eskişehir'i ele geçirmiştir. Kütahya-Eskişehir savaşları düzenli orduların mağlubiyetiyle sonuçlanmıştır diyoruz. Ve düzenli orduların savaşta önemli kayıplar vermesi üzerine Mustafa Kemal Paşa orduların Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi emrini vermiştir. Peki neden? Mustafa Kemal Paşa neden böyle bir emir verdi? Bakalım, düzenli orduların daha büyük kayıplar vermesini engellemek, orduyu güçlendirmek için uygun ortam oluşturmak, zaman kazanmak, Türk ve Yunan kuvvetleri arasında doğal bir sınır oluşturmak, bununla beraber Yunanların saldırı gücünü zayıflatmak. Bunlar Mustafa Kemal Paşa'nın orduların Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi emrini vermesinin sebepleri arkadaşlar. Savaşın sonuçlarına baktığımız zaman Türk orduları Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir dedik. Bununla beraber Başkomutanlık Kanunu çıkarılmıştır. Tekalif-i Milliye emirleri yayımlanmıştır. Milli yükümlülükler, Tekalif-i Milliye emirleri. Fransa ile 2. İnönü Savaşı sonrasında başlayan görüşmeler sona ermiştir ve İtalya Anadolu'dan geri çekilme sürecini Türk ordusunun bu mağlubiyeti neticesinde durdurmuştur. Bunların yanı sıra arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne duyulan güven sarsılmıştır ve Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti meclisin Kayseri'ye taşınmasını önermiştir. Meclisin Kayseri'ye taşınmasını önermiştir. Peki neden? Çünkü arkadaşlar Yunanlar Eskişehir'e kadar geldi. Dolayısıyla Ankara'nın böyle bir ortamda Ankara'nın savunulamayacağına dair bir endişe oluştu. Dolayısıyla da hükümet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ankara'dan Kayseri'ye taşınmasını önerdi. Aynı zamanda bu mağlubiyet sonrasında düzenli orduların gücü de tartışılmaya başlandı. Ve düzenli ordulardan Kuvayi Milliye'ye dönülmesi fikirleri ortaya atıldı.
Burası önemli. Kütahya-Eskişehir Savaşları Türk ordusunun Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk ve tek yenilgisidir. Tekrar ediyorum, Kütahya-Eskişehir Savaşları Türk ordusunun Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk ve tek yenilgisidir. Ve bu bağlamda Kütahya-Eskişehir Savaşları için Kurtuluş Savaşı'nın en önemli dönüm noktasıdır diyebiliriz. Bununla beraber arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa Kütahya-Eskişehir Savaşları devam ederken 15 Temmuz 1921 tarihinde Ankara'da ilk Maarif Kongresi'nin toplanmasını sağlamıştır. Kütahya-Eskişehir Savaşları devam ederken Ankara'da ilk Maarif Kongresi toplandı. Mustafa Kemal Paşa silahla kazanılacak özgürlüğün bilim ve fenle kalıcı olacağını düşünmüş ve eğitim alanındaki çalışmalara önem vermiştir. Tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Kütahya-Eskişehir Savaşları devam ederken Ankara'da ilk Maarif Kongresi toplandı ve bu durum Mustafa Kemal Paşa'nın eğitime, öğretime nedenli önem verdiğinin göstergesidir arkadaşlar. Evet, Kütahya-Eskişehir Savaşları'ndan sonra Kütahya-Eskişehir Savaşı'nda elde edilen mağlubiyetten sonra çıkarılmış olan Başkomutanlık Kanunu'na bakalım. Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılması. Tarih 5 Ağustos 1921. Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın kaybedilmesi ve orduların Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmek zorunda kalması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Mustafa Kemal Paşa'ya duyulan muhalefeti kuvvetlendirdi. Hükümet Mustafa Kemal'den ordunun başına geçmesini istedi. Mustafa Kemal Paşa ise meclis yetkilerinin, meclisin sahip olduğu yetkilerin kendisine verilmesi şartıyla teklifi kabul edeceğini söyledi. Ve 5 Ağustos 1921 tarihinde Başkomutanlık Kanunu çıkarıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen Başkomutanlık Kanunu şu şekildedir. Ordunun maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılamak, Yönetimi bir kat daha kolaylaştırmak amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi yetkilerini kullanma yetkisi Mustafa Kemal'e verilmiştir. Neden çıkarıldı? Ordunun maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılamak, bununla beraber yönetimi, mücadeleyi bir kat daha kolaylaştırmak amacıyla yetkiler Mustafa Kemal'e verilmiştir. Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılmasını sağlayan gelişmelere genel olarak baktığımız zaman askeri ihtiyaçları karşılamak için gereken yasal düzenlemeleri yapmak diyoruz. Orduyu savaşa hazır hale getirmek diyoruz. Kararların hızlıca alınmasını ve uygulanmasını sağlamak diyoruz arkadaşlar. Meclisin sahip olduğu yetkilerin tek elde Mustafa Kemal Paşa'da toplanmasının sebebi kararların hızlıca alınmasını ve uygulanmasını sağlamaktır. Ve elbette Anadolu'yu düşman işgalinden kurtarmak gibi bir amaç da söz konusu. Tekalif-i Milliye Emirleri. Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılmasından hemen sonra ilan edilen milli yükümlülükler 7 ve 8 Ağustos 1921 tarihli Tekalif-i Milli Emirleri diyoruz arkadaşlar. Kanun niteliğindeki bu emirlerin yayımlanma gerekçeleri şunlardır. Ordunun maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılamak, tıpkı Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılmasında olduğu gibi, ordunun savunma ve saldırı yeteneğini artırmak, kuvvetlendirmek ve elbette dolayısıyla ordunun savaşa hazır hale getirilmesini sağlamak. Peki bu emirlerin kapsamına baktığımız zaman her aile birer kat çamaşır, bir çift çorap ve çarık hazırlayacak, komisyona teslim edecektir. Tekalif-i Milliye Komisyonu'na teslim edecektir. Birer kat çamaşır, bir çift çorap ve çarık. Herkes elindeki bez, iplik, kumaş, pamuk, yün ve benzerinin %40'ını, arpa, buğday, saman, un gibi gıda maddelerinin %40'ını, benzin, kablo, lastik ve telin %40'ını, bununla beraber at, deve ve öküzün %20'sini, paraları sonradan ödenmek üzere komisyona teslim edecektir. Paraları sonradan ödenmek üzere komisyona teslim edecektir.
Yine halkın elindeki tüm silah ve cephane 3 gün içinde komisyona teslim edilecektir. Eğer kılıç ve mızrak yapabilecek tüm zanaatkarlar isimlerini ve sahip oldukları yetenekleri komisyona yazdıracaktır. Ve son olarak ordunun ihtiyacı olabilecek, ordunun ihtiyaç duyabileceği terk edilmiş tüm mallara komisyon el koyacaktır arkadaşlar. Bunlar da Tekalif-i Milliye emirlerinin kapsamı. Evet, ülke Tekalif-i Milliye emirleriyle, bu milli yükümlülüklerle tüm askeri ve sivil gücünü savaş ortamına aktarmıştır diyoruz. Ve bu durum Sakarya Savaşı'na topyekün savaş niteliği kazandırmıştır. Tekalif-i Milliye emirleriyle ülke tüm askeri ve sivil gücünü savaş alanına, savaş ortamına aktardı ve dolayısıyla bu durum ilerleyen günlerde yaşanacak olan Sakarya Savaşı'na topyekün bir savaş niteliği kazandırdı. Şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Affedersiniz, Tekalif-i Milliye emirleri Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından değil, bizzat Mustafa Kemal Paşa tarafından yayımlanmıştır. Tekrar ediyorum. Tekalif-i Milliye emirleri Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yayımlanmadı. Bizzat Mustafa Kemal Paşa tarafından yayımlandı. Ve bu Tekalif-i Milliye emirlerinin yayımlanması Mustafa Kemal Paşa'nın yasama yetkisini kullandığını gösterir. Mustafa Kemal Paşa Tekalif-i Milliye emirlerini yayımlayarak yasama yetkisini kullanmıştır. Yasama ne demekti? Yasa koyma, değiştirme, bununla beraber yasa kaldırma yetkisiydi. Ve Tekalif-i Milliye emirlerinin de birer kanun niteliğinde olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla yasama yetkisini kullanmıştır diyoruz. Ve Mustafa Kemal Paşa Kütahya-Eskişehir Savaşlarından sonra, Sakarya Savaşı'ndan önce milli iradenin isteğiyle tekrar askeri bir görev üstlenmiştir. Bildiğiniz gibi Mustafa Kemal Paşa milli mücadele başladıktan hemen sonra, Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce Sine-i Millet'e dönmüştü, değil mi? Yani tüm askerlik mesleğinden istifa etmişti. Ve Kütahya-Eskişehir Savaşları'ndan sonra, Sakarya Savaşı'ndan önce de tekrar askeri bir görev üstlendiğini söylüyoruz.